Öncelikle gerçek neti hesaplamalıyız. 122 doğru, 38 yanlış varsa 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 38 bölü 4. Bulduğumuz yanlış, yani doğruları götürecek yanlış sayısı, net sayısını buradan çıkaracağım. 38'i 4'e böldüm 9,5, 122'den çıkardık 112,5. Gerçek net bu. Ama Tuğçe'nin hesaplamasına göre diyor ki yanlış sayısı, yani 4 yanlışa tamamlamadan doğruyu götürmüyor. Bu ne demek? Diyor ki yani bunun içindeki 4'ün katlarını çıkar. 38'in 4'ün en yakın katı 36 olduğu için bunu 36 artı 2 diye yazdım. Bu 4 doğruya ulaştığı için 9 tane 4 doğruya ulaştığı için bu doğruları götürecek. Ama 2 4'ün katı olmadığı için, yani 4'e ulaşmadığı için bu götürmeyecek. Bu kalacak. Bunu ellemiyoruz. 122'den 9 taneyi çıkardım. 113 geldi. Sorduğu şey Tuğçe'nin hesapladığı net sayısıyla gerçek netin toplamı. Yani 112,5 ile 113 sayısını topladığımda 225,5 geliyor. Cevap bu.